iki bin yirmi birde soru sayısı arttırılan siyaset bilimi ile ilgili beraber sorular çözeceğiz. Bu ilk videomuz. İlk videomuzda tam yirmi tane sağlam siyaset bilimi sorusu çözeceğiz. Birinci sorumuzla başlayalım. Yukarıdaki siyasetçilerden hangileri siyaseti devlet yönetimine ilişkin faaliyetler olarak tanımlamıştır? Siyaseti tanımlama şekliyle pek çok insan birbirinden ayrılıyor. Yukarıdaki üç siyasetçi de siyaseti devlet yönetimine ilişkin faaliyetler olarak tanımlamıştır. İkinci sorumuz, siyaseti bir iktidar mücadelesi olarak tanımlayan ve asıl olanın kendi tercihlerini kabul ettirmek olduğunu ileri süren siyaset bilimci aşağıdakilerden hangisidir? Bu siyaset bilimci diyor ki bir kişi iktidarı elinde bulundurduğunda kendi tercihlerini yaptıracağı için kendi tercihlerini yaptırabilen de aslında iktidarı elinde bulundurandır. Tanımı bu kadar basit aslında, kafanızda çok karmaşık düşünmeyin. Cevap A şıkkı Van Dijk. Böyle Japon dövüşçülerin ismine benziyor ya Dike. Buradan iktidarı bir mücadele olarak tanımladığını aklında tutabilirsiniz. Üçüncü sorumuz, siyaseti tanımlarken değerlerin otorite yoluyla aktarılması olarak benimseyen siyaset bilimci hangisidir? Bahsettiğimiz kişi diyor ki değerler vardır ve bu değerler kıttır, yani bitebilir. Siyaset de aslında bu değerleri paylaştıran kişidir. David Easton zaten daha önce de alan sınavımızda çıkmış bir kişiydi. Dördüncü sorumuz, bürokrasi demir bir kafestir sözü kime aittir? Bu söz Max Weber'e aittir. Beşinci sorumuz, kendi geliştirdiği egemen güç kavramsallaştırmasından ortaya attığı bir fikirle siyasetin istisnai olana karar verme gücüne sahip olana ait olduğunu ileri süren siyaset bilimci kimdir? Burada bahsettiğimiz istisnai olana karar verebilme gücüne sahip olanın siyasete sahip olduğu düşüncesi Schmitt'e aittir. Altıncı sorumuz, siyaset biliminde kuramlardan ve yapılardan ziyade kişiler ve davranışlar üzerinde durma ahlaki yaklaşım olarak adlandırılır. Ahlaki yaklaşımı ilk terk eden siyasetçi aşağıdakilerden hangisidir? Bu siyasetçi yazdığı Prens isimli eserinde fikirlerini ortaya koymuştu. Cevabımız A. Machiavelli. Yedinci sorumuz, siyaset felsefesinin ilk temsilcisi aşağıdakilerden hangisidir? Siyaset felsefesinin ilk temsilcisi Platon'dur. Sekizinci sorumuz, siyasette ampirik yaklaşım, deney ve gözleme dayanan bilim yöntemini kullanan bir tekniktir. Peki bu ampirik yaklaşımı kullanan ilk siyaset bilimci aşağıdakilerden hangisidir? Cevabımız A şıkkı.
Dokuzuncu sorumuz, ampirik yaklaşımın İslam coğrafyasında en büyük temsilcisi kimdir? İsmi en çok duyulan ve sınavlarda da sorularda da her derste de karşımıza en çok çıkan kişi tabii ki İbni Haldun'dur. Onuncu sorumuz, ampirik yaklaşımın benimsediği deney yapmanın siyasete pek fazla uygun olmaması üzerine siyasette bilimsel yaklaşımın etkisi artar. Bu yaklaşımda hipotezlere dayanan ve gerçek dünyadan elde edilen verilerle hipotezlerin test edilip genel geçer bilgilere ulaşılmaya çalışıldığı bir yaklaşım yolu izlenir. Bu yaklaşımın en önemli temsilcisi aşağıdakilerden hangisidir? Karl Marx'tır. Siyasetin kurucusu olarak ampirik yaklaşımın temsilcisi olan Aristo alınır. Bilimsel siyasetin temsilcisi ve kurucusuysa Karl Marx'tır. Unutmayın, bu iki bilgi de çok önemli soru olma potansiyeli taşıyan bilgilerdir. on birinci sorumuz, ideal devlet nasıl olmalıdır sorusu ile ilgilenen ve olması gerekenle ilgili düşüncelerin devlet adındaki ortaya koyan antik Yunan siyaset bilimcisi aşağıdakilerden hangisidir? Zaten kitabının adını duyduğunuz anda kim olduğunu bildiniz. Bahsettiğimiz antik Yunan düşünürü Platon'dur. on ikinci sorumuz, devlet iktidarı kullanan idareciler, savaşçılar ve üretimi gerçekleştiren çiftçiler ve halk arasında oluşmaktadır. Bu sınıflar arasındaki halk ne kadar uyumluysa devletin başındaki bilge kral o kadar başarılı olmuştur demektir. Bu düşünceye sahip siyaset bilimci aşağıdakilerden hangisidir? Burada dikkatinizi iki bilgi çekmeli. Devleti idareciler, savaşçılar ve üretimi gerçekleştirenler oluşturuyor. Aynı zamanda devletin başına bilge kral yani filozof kral, ya filozoflar kral olacak ya krallar filozof olacak düşüncesiyle siyasete damgasını vurmuş olan antik Yunan düşünürü yine Platon'dur. on üçüncü sorumuz, siyaset biliminin temellerini atan düşünür, insan aklının üç temel işlevi bulunduğunu söyler. Bunlardan bilmek, yapmak ve yaratmak bu üç temel işlevlerdir. Bu düşünceye sahip olan siyaset bilimci aşağıdakilerden hangisidir? Bahsettiğimiz düşünce Aristo'ya aittir. on dördüncü sorumuz, İnsanlığın üç temel evresi olduğunu savunan ve bunları metafizik, teolojik ve pozitif olarak sıralayan siyaset bilimci aşağıdakilerden hangisidir? Bahsettiğimiz siyasetçi Auguste Comte'dur. on beşinci sorumuz, siyasette olması gereken değil, olan gerçekliğe dayalı analizlerle siyaset biliminde yeni bir çığır açan İtalyan düşünürün en önemli eseri de yazdığı Prens isimli eserdir ki düşüncelerini buradaki bir prens üzerinden açıklamıştır. Bahsettiğimiz İtalyan düşünür Machiavelli'dir.
Soruların birinci partını on beş soruyla bitiriyoruz. İkinci partın gelmesini istiyorsanız beğenip destek olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın, iyi çalışmalar.